Merhaba Yasemin, nasılsın?
Teşekkürler Kaan, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yasemin, geçtiğimiz haftalarda arketipler üzerine çok fazla bir konuşma yaptık. Peki şimdi merak ettiğimiz bir konu var. Arketiplerin hayatımızdaki etkilerini nasıl anlarız?
Arketipler bizim kişisel bilinç dışımızla direkt bağlantılı olan kolektif bir alanın içerisinde bulunan enerjiler demiştik. İnsan kendi yaşantısını çok kısıtlı ve öznel bir bakış açısından değerlendirerek sürdürdüğü için bu bakış açısının dönüştüğü nokta aslında bu arketiplerin bilincimize yavaş yavaş geldiği noktadır. Yani bu ne demek? Aslında biz arketiplerin etkisi altında, yani özdeşleşmiş olarak onlarla yaşıyoruz ya da o alanları başkalarına yansıtıyoruz demektir bu. Yani biz özdeşleştiğimiz ya da yansıttığımız bir alanın farkında zaten olamayız. Bu olumsuz bir durum mudur? Evet, çünkü bir şekilde bizim pozesyonda olduğumuz, yani hakimiyetin altında kaldığımız anlamına gelir arketiplerin. Dolayısıyla bizim bu hakimiyeti altında olduğumuz alanları bilinçli bir şekilde farkına vararak değiştirme noktasında arketipsel patern analizi aslında arketipsel alanların, daha çok evrensel olan alanların neler olduğu ve bu alanların paternlerinin nasıl anlaşılabileceği üzerine. Yani çok basit bir örnek vereyim. Standart bir insanın yaşantısı kurban, kurtarıcı ve zorba üçgeninde geçer. Ve kişi yaklaşık bir 24 saat içerisinde zaten bu arketipsel alanların içerisinde dönüp durur. Bir de bu alanların yaşantımızda çok dominant olduğu durumlar vardır. Yani işte iş hayatımız olabilir, maddi durumumuzla ilgili olabilir ya da genellikle de çoğunlukla özellikle yani diyeyim ilişkilerle ilgili olan alanlarda bu yansımaları, bu dominant alanları çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve bu alanların içerisinde tabii ki de yıkıcı paternler de, yani patern dediğimiz şey motifler ve bir şekilde design dediğimiz alandır. Ve bu dizaynın içerisinde belli döngülerimiz vardır ve bu döngüler aslında bizim yaşamda kalmamız üzerine bize bir kolaylık sağlar görünse de bizi daha önce de defalarca söylediğim gibi tek bir alanın içerisine sıkıştırır. Arketipsel patern analizi bize bu yönde farkındalık yaratmak amacıyla hayatımıza dahil olabilir. Yani arketipler aslında bizim için dönüştürücü bir süreçtir. Arketiplerin bilincimize gelmesi ve bu paternler içerisinde olduğumuzu fark etmemiz bizim için fazlaca önemlidir.
Peki Yasemin, şimdi bir soru daha sormak istiyorum. Arketiplerin gölge içeriklerimiz ile ilişkisi var mı?
Evet var. Aslında arketipler zaten tamamen kolektif bilinç dışı içerikler olduğu için gölgenin tamamı diyebiliriz. Ama bunlar tabii tamamı bilincimize asla gelmiyor. Yani gölge içeriklerimiz bizim arketipsel alanlarımızın bir kısmını içeriyor. Yani örnek verelim, bir yetim arketipi demek, yetim arketipi paternini sergileyen bir kişinin o alanın içeriklerine ve döngülerine uygun olarak davranması demek. Yani mesela görünmeme ya da işte kaybetme, kaybedilme ya da kaybetmekten kastım tabii ki de ruhsal olarak bir kişiyle ilişki tam olarak kuramama ve terk etme, terk edilme gibi arketipsel bir alanın temsilidir yetim arketipi. Ve bu içerik mesela bizim yaşantımızda sadece işte bir ya da iki kişinin yaşadığı bir olay değildir. Bütün evrende nasıl oluyor da yetim arketipsel alanı çok benzer içeriklerle karşımıza çıkıyor. Yani dünyanın her yerinde yetim dediğimiz zaman illaki de annesini ya da babasını işte kaybetmiş olan bir çocuğu aklımıza getirmemeliyiz. Arketip denme sebebi de zaten tamamıyla bu alanın dokusunu anlamamız üzerine olduğu için bir şekilde o kendini bir alana ait hissetmeme duygusunu zaman içerisinde bizim içimize kadar işleyen deneyimlerimizin örüldüğü bir alanı temsil ediyor. Ve bu alan aslında kapalı bir alandır. Kapalı sistem dediğimiz bir nevi biraz da böyle hani mekanik sistemlerin de bir içeriği olan entropi sisteminden bahsetmek istiyorum. Mesela makineler nasıl işler? Dışarıdan bir enerji enjekte edilmesiyle, ya işte elektrik ya işte benzin vesaire gibi. Dışarıdan olan bir şekilde bir ihtiyacımız varsa, yani kendimizde eksik hissettiğimiz bir parça varsa bunu illaki de dış dünyadaki bir nesneden karşılama yoluna gideriz. Fakat arketipsel alanlar bize tam da bu noktada işte dönüşüm imkanı sunuyor. Çünkü kendimize, yani kolektif evrene ait olan bütün o kaynaklara bağlanabilmemiz için bizim o kendi kısır döngümüzden nasıl çıkabileceğimiz ve bu döngülerin içerisine kendimizi hapsettiğimizde hiçbir yere varamayacağımızla ilgili bize aslında bir öngörü de sunuyor. Bir yandan şunu da söylemeliyim. Mesela Freud ve Jung arasında da böyle kapalı ve açık entropik bir yapı olduğunu birazcık daha netleştirmek adına anlatmak isterim. Freud daha çok kişisel bilinç dışı içerikleriyle ilgilendiği için kişinin kendi iç kaynaklarının bilince çıkarılması ve bunların bir şekilde dönüştürülmesiyle ilgili bir alanı bize sunmuştur. Fakat bunun şöyle bir dezavantajı var. İnsan sadece kendi kişisel bilinç dışı içerikleriyle, yani travmaları ya da çocukluk deneyimleriyle ilgili bir alana hapsolduğu zaman aslında şu anda var olan ve çocukluk dönemiyle ilgili belki de hiç olmayan belli keşfetmemiz gereken arketipsel alanları görmezden geliyor. Yani mesela Freud daha çok negatif entropik bir alanı temsil eder. Neden? Çünkü kişi kendi içsel kaynaklarını bir şekilde evrensel içeriklerden edinebileceği yönünde doğanın telafi edici mekanizmasını da sadece arketipsel alanların bilince getirilmesiyle gerçekleşebileceğini söylerken, dediğimiz gibi hani Freud da aslında dışa dönük bir kişilik, mesela Jung da içe dönük bir kişilik olarak kişilik özellikleri de farklı olduğu için bu tarz bir ekollerin içerisinde onları görmemize neden olmuşlardır diyelim. Şimdi bizler de aynı şekilde Kendi içsel dinamiklerimizi keşfetmemiz adına bizim kaynaklarımızı bulabilmemiz ve arketipsel alanlara net bir şekilde bağlanabilmemiz için zaman içerisinde arketipsel patern analizi sürecini bu noktada kendi kişisel gelişimimiz ve dönüşümümüz için kullanabiliriz.